Herkese merhabalar, ben psikolog Gül Er İşlek. Bugün size kliniğimden sesleniyorum. Mükemmeliyetçilik üzerine konuşmak istiyorum sizinle. Çünkü mükemmeliyetçilik aslında terapiye gelen insanlar her zaman mutlu olma, daha hayat kalitesi yükseltme, daha farkındalık bilincini oluşturmak adına gelirler. Bir şeylere çözüm aramak adına ve bu mutlu olmaya giden yolda engel olarak gördüğümüz en büyük etkenlerden bir tanesi. Mükemmeliyetçilik nedir, neyden kaynaklanır ve bununla nasıl başa çıkabilir? Bunlardan bahsediyor olacağım. Mükemmeliyetçilik aslında mükemmel olana olan bir istektir. Hata yapma korkusundan kaynaklanır. Pik noktası budur mükemmel olma arzusunun, ihtiyacının. Kişi hata yapmaktan korktuğu, kaçındığı için bir diğer uca giderek aşırı mükemmel olma davranışları gösterir ve burada onay alma, kabul görme, sevgi, ilgi ihtiyacının giderilmesi için daha yüksek standartlara ulaşıyor şeklinde davranışlar gösterip çevre tarafından uçlarda olduğu için aslında tam olarak da onay alamadığı, kabul göremediği, sevgi ihtiyacının tam anlamıyla istediği gibi giderilmediği durumlar içerisine giriyor olur. Bunlarla nasıl başa çıkılabilir? Bunun üzerine odaklanacağız. Ya hep ya hiç düşüncesinden bir kere kesinlikle uzaklaşıp grileri de görebilmek, diğer uçlara gitmektense bir şeylerin sizin için mükemmelliyetçiliğin kazanımlarından ve daha fazla bedellerinden bahsedebiliyor olmak çok önemli burada. Çünkü mükemmelliyetçiliğin sizin için avantajları ve dezavantajlarına bakmadıkça bu sorun haline gelebiliyor. Bunun dışında eleştiriye hassasiyetinizi güçlendirmek gerekli. Kendinizi eleştiri durumlarında nasıl ifade edebiliyor olduğunuzu göstermek çok önemli kendinize. Çünkü aksi halde eleştiriye hassasiyet geliştikçe daha tepkisel olma durumları gözükebilir. Hata yapmanın da mümkün olduğunu, hatasız gelişimin ve öğrenmenin mümkün olamayacağını odaklanıyor olmak çok önemli. Burada hata yapma ya da hakkınız olduğunu, kendinize bu izni verebilme fırsatı tanıyabilmek ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Söylediklerimin sizin hayatınızda çok güzel dokunuşlar olacağını düşünerek kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve saygılarımla diliyorum.